Sayın Başbakan, sen bir ata bindin. Atı 4 kişi tutuyordu. Atı 4 kişi tutuyordu. Sen o beygirin üstünden düştün. Biz sana bir şey dedik mi? Sen ilacını aldın veya almadın. Veya hapını dozunu fazla kaçırdın. Arabada kaldın. Balyozla arabanı camını kırdılar. Seni dışarı çıkardılar. Biz sana bir şey dedik mi? Ve senin bir milletvekilin de gelip seni kurtaran balyozu aldı ve gazetecilere poz verdi. Kimlik dağıtım toplantısı. Giderken kabloya takılıyorsun, düşmemek için seni zor yakalıyorlar. Bir şey söyledik mi? Hayır. İnsani şeydir bunlar, olabilir. Futbol oynarken sağ kolunu kırdın. Benim bildiğim top ayakla oynanır. Nasıl kırdın sen bunu? Senin milletvekillerin çıktı. Sen bir harita gösterdin, yanlış haritaya alkış tuttular. Ne yaptın? Ve senin bir bakanın çıktı. Hazreti Muhammed'e dedin ki diye cümleye başladı. Sonra yüzünü kapattı. Biz bir şey söyledik mi? Ve yine bir bakanın helikopterden inince pervaneye doğru gitti. Zor yakaladılar, yanlış yere gidiyorsun diye. Bir şey söyledik mi? Hayır. Ve senin korumalarından bazıları arabalarını çaldırdılar. Şimdi bu kazalar ortadayken benim bindiğim merdiveni diline dolanıyorsun. İnsan da biraz ahlak olur. Sen başbakansın. Ahlak olur. İnsan biraz adam olur. Adam olur. Dürüst olur. Delikanlı olur. Sen Kasımpaşa'yı da perişan ettin. Ve bütün bunların üzerine efendim neymiş? Ben Van Denizi demişim. Ya Vanlılar zaten Van'a Van Denizi derler. Senin haberin yoksa ben ne yapayım? Açın Van Valinin internet sitesini, orada görürsünüz. Van Denizi diye yazar. 19-23-2010 tarihleri arasında Van Valiliği tarafından Van Denizi Su Sporları Şenliği düzenlendi. 9 Ocak 2008'de 4 AKP milletvekili bir araştırma önergesi veriyorlar. Önerge şöyle başlıyor. Van Gölü bölgenin Can Gölü, yöresel adıyla Van Denizi olarak bilinir. Ben kime ne anlatacağım?
Cehalet desem biraz kaba kaçacak. Kimyası kesinlikle bozuldu. Ondan hiç endişem yok. Ve daha da ilginci, hadi bunlar milletvekilleri diyelim. İki bakan, Hüseyin Çelik ve Sayın Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, 9 Mayıs'ta Van Denizi kıyı temizliği ile ilgili bir gün düzenliyorlar. Sen onlara da mı sormadın? Ne dedik? Delikanlı olacaksın. Adam olacaksın. Yiğit olacaksın. Ufak işlerle uğraşmayacaksın.